Su ürünleri sektöründe iki bin beş yılından bu yana hizmet vermekte olan AVET, gerek duyulan tüm hizmetleri tecrübeli uzman kadrosuyla çözüme kavuşturarak bölgede sektörün markası haline gelmiştir. Her geçen gün sektörün ihtiyaçlarını yakından takip ederek sürekli yenilenen bir firma vizyonu üreten AVET, su ürünleri sektöründe danışmanlık ve malzeme temini vermekte ve ihtiyacınız olan ekipman, kimyasal, antibiyotik, vitamin, aşı ve dezenfektan ürünlerini tedarik etmekte, balık enjeksiyonu, boylama ve balık sayımı yapmaktadır. Balık sağlığı ve teknik servis hizmeti çalışmaları kapsamında tüm deniz balıkları üretim sahasındaki bölgelere uzman ekibiyle hizmet vermekte, işletmelerinize özel aşılama programları hazırlamakta, antibakteriyel, antiparazitler, yem, yem katkı, vitaminler, dezenfektanlar ve kimyasal ürünlerin hizmetini vermekte ve balıklarınızın sağlığını güvence altına almaktadır. Laboratuvarlarımızda balık türlerinin antibakteriyel ve parazit kaynaklı hastalıklarının teşhis, tedavi ve korunma yöntemleri hakkında yetiştiriciye bilgi vermektedir.
Bunların yanı sıra bünyesinde bulunan toprak havuzlarda çipura ve levrek üretimini gerçekleştirmekte ve şirketin gelişimine sürekli ivme kazandırmaktadır. Daha verimli üretim için AVET şirketinizin ve sizin çözüm ortağınızdır.